Evet sevgili arkadaşlar, 10 Haziran'dayız. 10 Haziran 2024'teyiz. İpek böceklerimiz artık ikinci yaş uykusuna an itibariyle, bu akşam itibariyle girdiler. En son birinci yaş uykusu ve kireçleme göstermiştik. Şimdi ise 3 gün besledik. Cumartesi, pazar, pazartesi akşamı bugün. Ne yaptık arkadaşlar? Yine günde 5 defa beslemeye devam ettik. İşte ısıyı ayarladık, nemi ayarladık derken tam zamanında şu kitapta gösterildiği gibi ikinci yaşa da şöyle girdik. 3 gün besledik. Şimdi bir gün uykuları var. Bu akşam uyudular. Yarın akşama doğru uyanacaklar. Bu şekilde ne yaptık? 2 santim yaprak verdik. Önceden 1 santimdi. Sonra 3. yaşa doğru devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi yapraklar çok yenilmemiş. Yani içinde yaprak kalmış. Normalde şu verdiğim yapraklar tamamen bitmesi gerekiyordu. Ve şu anda uyumaya anca başladılar. Derilerini değiştirmeye başladılar. Şu anda biraz kıpırdanıyorlar bizim sesimizden dolayı ve ışıktan dolayı. Şu kenarlara doğru daha fazla şöyle uyumaya başlamışlar bakınız. Uyuma işi neydi? Kafa yukarı bir şekilde, donuk bir şekilde, şurada görüldüğü gibi bakın donmuş kalmış. Kafa yukarıda. Daha yaprak yemiyor zaten uyuduğu zaman. Yine bir gün uyuyacaklar. Bu şekilde. Nemini, ısıyı ayarladığımız zaman ve en önemlisi eşit beslediğimiz zaman arkadaşlar hepsi aynı anda uykuya giriyor. Yani bu önemli. Sürekli söylüyorum. Eşit besleme çok önemli. Şimdi uykuya girdiği anda normalde bir 6 saat sonra veya ikinci beslemede diyelim %50 yaprak vermek gerekiyordu. Sonra %20 gibi daha az böyle peyderpey. Ama ben eşit besleyebildiğim için, çünkü gördüğünüz gibi şu anda kaç kutuya yaydık? 2, 4, 6, 7. 2 de bu taraftan 8, 9 kutuya yaydık arkadaşlar. Bakın sürekli yaydım, sürekli yaydım. Böcekleri eşit beslemeye çalıştım ki aynı anda uykuya girebildiler. Bu demek ki aynı anda beslenebilmişler demektir yani. Eğer üst üste olsaydı böcek ne olacaktı? Birisi üsttekiler uykuya girip alttakiler yemeye devam edecekti. Bu da bizim için bayağı bir teferruattı. O yüzden hep eşit beslemeye dikkat ediyoruz. Yine buralarda böyle. Şöyle aralara ıslak havlular şey yaptık. Nemli bez yaptık. Nemini ayarladık. Bu şekilde gördüğünüz gibi hepsi hemen hemen, şurada daha iyi belli oluyor. Şöyle yakından göster. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi çok az yaprak vereceğim. Çok az, çok seyrek. Yani artık şu yaprak boyutunu da bundan sonra, uykudan sonra daha da büyük yapabiliriz. Şu anda bakın kabaca doğradım. Hatırlarsanız ilk başlarda ince ince kıyıyorduk. Şimdi kaba. Bundan sonra artık kaç santim diyor? Bundan sonra artık 3 santim diyor. Daha fazla doğrayacağız. Şöyle aralara seyrek bir şekilde, yani içerisinde yine yemek isteyen olursa Çok az bir şekilde atacağım. Ve sonra daha yarın akşama kadar yaprak vermeyeceğim. Uyanmasını bekleyeceğiz. Hatta uyanmada yarın akşam değil, ertesi gün yani çarşamba sabahı vereceğim arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? İçerisinde geç uyumaya başlayan var ise onları beklemek için. Eğer erken yaprak verirsem ne olur? Öndekiler büyümeye devam eder ve yine eşitsizlik olur. İrili ufaklı böcek oluşur. İrili ufaklı böcek oluşmaması için daima hem eşit bir şekilde bölüyoruz hem de uyku dönemlerinde biraz daha geç yaprak veriyoruz. Geridekiler de uyanmasını bekliyoruz yani. Ve yine uyanacağı zaman bildiğiniz gibi kireçleme yapıyoruz. Üzerine kireç ekliyoruz. Bu şekilde ikinci yaşımızı tamamladık. Süreci sizlere göstermeye devam edeceğiz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi şöyle aralara bilgi de atacağım. Şöyle çok az bir şekilde verdim. Gördüğünüz gibi uyumayanlar son defa bunları da gir. Sonra onlar da uykuya girerler. Evet, durumlar bu şekilde, görüşmek dileğiyle.